Merhabalar, işte yine ekranlarınızdayım. Evet, hoş buldum. Çünkü hep hoş geldin ekranlara, hoş geldin evimize diyorsunuz. Hoş buldum diye şöyle bir <laughs> başlayayım istedik. Evet, hoş bulduk aslında, hoş buldum denmez değil mi? Evet, bugün neler mi yapacağım? Hemen bugünkü menüyü söyleyeyim sizlere. Tavuk beyti yapacağım. İster mangalda, ister ızgarada, ister fırında yapın. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor tavuk beyti. Yanında da ince bulgurla, üzümle çok değişik bir pilav yapacağım. Benim uydurma pilavım ama çok güzel oluyor gerçekten. Kayısılı, hazır kayısı mevsimindeyseniz taze taze kayısıyla muhallebi yapacağım. Çocukların bayılacağı bir muhallebi olacak. Ve de maydanoz salatası yapacağım. Maydanoz salatası da hem etle, hem tavukla, hem balıkla ne yaparsanız yapın yanında çok güzel gidiyor. Evet, hemen isterseniz pilavı yapmaya başlayalım. Bakalım malzemeler neler? Evet, soğanlı üzümlü bulgur pilavı için 1 su bardağı ince bulgur, 1 çay bardağı kuru üzüm, 1 adet soğan, yeni bahar ve tuz. Evet, bakın burada ince bulguru, kuru üzümü üzerini kapattım. Çünkü daha önceden sıcak suyla bekletmiştim. Soğanı da şimdi hemen kıyacağım ve yapımına başlayacağım. O kadar kolay ki çok da lezzetli oluyor. Hemen soğanı şimdi kıyacağım. İnce bulgurun söylediğim gibi üzerine geçecek kadar su koydum. Yine çekirdeksiz kuru üzümleri de aynı şekilde üzerine geçecek kadar su koydum ve streç filmle kapattım. Soğanı ince ince kıyacağım. Hiçbir şekilde bu sefer yağ kullanmayacağım. Ne zeytinyağı ne tereyağı. Artık o kadar çok <laughs> söylediniz ki kullanmıyorum artık. Küstüm size <laughs> diyeceğim. Ama şaka, bunun özelliği bu gerçekten. Özellikle yağsız pişen bir pilav. Üstelik de çok da sağlıklı. Şimdi soğanı ince ince kıyıyorum. Peki soğanı nasıl pişireceksin diye soruyorsanız çok az suda soğanı haşlayacağım. Hemen tencereye koyacağım. Şöyle ince ince kıyıyorum soğanı. Sivri biber de koyabilirsiniz yine.
Evet. Şimdi soğanı ince ince kıydım. Hemen ocağın altını yakıyorum. Söylediğim gibi hiç su, hiç yağ koymayacağım. Dolayısıyla su koymaya alışık olmadığım için hemen dilim sürüşüyor tabii ki. Soğanı olduğu gibi içine hemen koyuyorum. İnce ince kıydım. Ve şöyle çok az su ekliyorum. Bu aşamada isterseniz eğer varsa et suyu, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Veya sebze suyunuz varsa sebze suyu da olabilir. Çok az tuz koyacağım ve kapağını hemen kapatacağım. Zaten sıcak su koyduğum için soğanlar 1-2 dakika hemen pişecek. Ama çok yağ koymak istiyorsanız, çok istiyorsanız bir çorba kaşığı zeytinyağında kavurabilirsiniz veya tereyağında kavurabilirsiniz soğanı. Ama hiç koymadan yapılabileceğini göstermek istedim. Evet, bakın ince bulguru şu an hala sıcak ve üzümü. Üzümün suyunu birazcık süzeceğim. Evet, atıştırmak için gerçekten üzüm çok sağlıklı. Üzüm, fındık, ceviz. Bol miktarda değil ama yani yeteri kadar hakikaten ben bazen ceplerime dolduruyorum. Kardeşim, annem bana gülüyorlar. Gerçekten çok fazla kendimi kötü hissettiğim zaman hemen, yani diyet yapmıyorum, yanlış anlamayın. Hani atıştırmak <laughs> istediğimde hemen fındık, fıstık, üzüm ne bulursam yiyorum. Kendime geliyorum. Yani gerçekten belki doğru belki yanlış ama bilmiyorum, o bana iyi geliyor üzüm <laughs> özellikle. Evet, bakın bulgur bu şekilde oldukça yumuşadı. Üzerine geçecek kadar sıcak su koydum. Hiç tuz koymamıştım. Şimdi bulguru şöyle soğanın içine ekliyorum. Üzümü de yine aynı şekilde ekliyorum. Şöyle kendi içinde karıştırıyorum. Yeni bahar ve tuz ekliyorum. İşte pilavımız hazır. Hatta biraz da karabiber ekleyebilirsiniz. Çok az altını kısıyorum. Zaten ince bulgur pişti bile. İşte bakın pilavımız hazır. Hemen altını kapatıyorum. Şimdi salatayı hemen yapacağım ama yapmadan önce şöyle o hani üzümlü soğanlı bir pilavımız vardı ya, tatlıyla kafayı bozduktan sonra tabii hepsini, her şeyi unuttum. Hemen şimdi bu nefis kokan üzümlü Soğanlı ince bulgur pilavını da şöyle servis tabağına koyuyorum. İsterseniz şekilli olarak koyabilirsiniz. Üzerine üzümler serpebilirsiniz. Evet, hemen üzerine birkaç dal dereotu koyuyorum böyle. Ve domatesle de süsledikten sonra afiyetle yenebilecek bir hale gelecek. Hemen şöyle ortaya koyuyorum öncelikle.